1938. Ağıttan umuda dikenli bir yol. Dersin. Bir insanlık mirasıdır dersin. Derdi de bilir, dermanı da. Hem hal olmaktır dersin. Bilir çünkü acıyı da, ağıdı da. Sırtında iyiliği taşımaktır dersin. Bu yüzden ağırdır yükü. Bu yüzden bu yüzden kalbe doğru eğik direk başı dağdır dağlardır dersin ve erenlerin kulağı zora düşenin iniltisindedir yürektir dersin kocaman bir yürek dünyaları sığdırır içine pir uyanır pir seslenir yetiş diyeni bulur dersin. Ker beladır. Anlayın ki Nerede zulüm varsa Dersin